Evet, Peugeot 206 aracımızın şamandırası komple değişti arkadaşlar. Hata sayısı 0. Bilgisayardan bütün arızaları sildik. Şimdi bir marş yapacağız. Evet, aracımız çalışıyor. Göstergemiz de zaten şu anda göstergeyi çek. Yakıt göstergesini. Evet, dolu gösteriyor. Gayet. Kapatınca da düşecek şimdi. Bir daha yapacağız. Az aşağı indir şöyle. Bekle. Evet, göstergemiz çalışıyor. Tekrar çalıştırıyorum. Evet. Evet. Müşterimize hayırlı olsun. Konya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Motor Bölümü. Takip edin. Güvende kalın.